Köpük köpük.
Köpük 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 köpük. Hoş geldiniz. Mutluluk getirdiniz. Evime, yuvama. Pazar gezmesi olur ya. Millet.
He.
Pazar işi bizde.
Aa evet.
Vallahi çok şükür, ona da şükrediyoruz. Çünkü en azından çok sıcak. Biliyorsunuz bizim kedilerimiz olduğu için halılarımızı hep küçük küçük kullanıyoruz. Ve arada bir yıkıyoruz. Böyle güneşli bir havaya denk geldi mi? Biz de böyle bir terlerim. Siz de nasıl görenler, duyanlar abone olurlarsa çok çok mutlu oluruz. Bizi izleyerek, beğenerek destek olabilirsiniz.
Mikrofon getirmedik vallahi, nasıl olacak?
Mikrofon getirmedik. Umarım duyuluyordur. Nuran çünkü <laughs> nefes alamıyordu biraz önce. Halı taşıdı. Şey taşıdı. Çamaşır taşıdı. 3-4 kere inince kendini toparlayamadı.
Evet.
Umarım eli bile titremiyordur.
Titriyor.
Titriyor değil mi?
Evet.
Aslında onu diyecektim. Eli titriyor olabilir diyecektim.
Şey, oturdum kaldım vallahi.
Vallahi abone olursanız, desteklerinizi izleyerek gösterirseniz çok çok mutlu oluruz. Kediciklerimiz de mutlu olur. Belki onlara mama alırız. Daha ne olsun. Vallahi pazar gezmesi biz de böyle.
Bizim gezme dama.
Şu benim ufak olan, benim içeride girişte. Kediler yere basmasın diye ufak. Zaten evde ufak da. Bunlar Nuran'ın <laughs>
Mutfağa seriyoruz işte. Şey koridor. Koridorda yok pardon.
mutfağı seriyor.
Annemin odasında.
Şu mutfakta.
Biri mutfakta evet.
Bu.
O küçük olan mutfakta.
Biliyorsunuz ben yemek damlatabiliyorum, su damlatabiliyorum.
Hatta yağ damlamıştı değil mi?
Yağ damlatabiliyorum. Köpük köpük. Vallahi güneş var ya, yeter o bana. <laughs> İşi zorsunduğum yok. En azından kuru.
Şimdi keşke mikrofonu yapsaydık, su sesi güzel gelirdi.
Ya evet.
Vallahi ya. Çünkü hep arabaların sesi daha çok gidebilir. Bir de bunda benim sesim daha çok fazla oluyor. Seninki az oluyor.
Öyle oluyor ya. Akıl etseydim getirirdim. Ama akıl edemedi orada bir çamaşırı.
İstersen hemen getireyim ben.
Olur eğer kötü bir...
Değil mi? Ses problem olacaksa.
Evet.
İyi. Bak kedilerin biri geldi. Hepsi çıktı biliyor musun?
Vita da çıktı mı?
Evet.
Gel çocuğum.
Ay çok korktum ya.
Al, al oğlum al. Al çocuğum.
Oğlum iner misin? Ya bunlar var ya bizi böyle bağıttırıyor ya, değil mi?
Al kızım. Yani ben iş yapmaya başladım mı onlara bir şey geliyor.
Özellikle anneme bir de.
Annem açtı ki kapıyı.
Balkonu açıyor.
Bir su durularım, sonra bundan köpüklü bir daha yıkarız.
Evet.
Şöyle bir gösteri yapayım ben de. Mikrofonu getir.
Sen çok konuşma bence. Sesin gelmeyecek gibi geliyor bana. Gerçi rüzgar yok.
Biraz çek çekle çekin, ikinci suyunu yapalım.
Evet.
Ben öbür tarafa çekeceğim, arkamı size dönmeyeyim diye.
Evet.
Çiçeklerimizin altı dolu biliyorsunuz. Hepsinin şeyi var.
Halının rengi çıkıyor. O ters mi serilmiş?
Bence o ters serilmiş biraz.
Hemen onu şey yaparım ben.
Suyu açayım bak. Sıcak su getirdim. Bundan soğutuyoruz çünkü kaynamış enerji. Yandım vallahi, kafama güneş. İnanılmaz bir sıcak var, inanılmaz. Yağmur sıcağı diye umut ediyorum. Güneş nasıl, bulut var mı?
Hiç yok.
<laughs> Güneşi bir çekti.
Hiç yok. Ya çok şaşıran olur bence. Hani su yazın ancak yıkanabilir diye düşünürler de. Ayağına hiç soğuk geliyor mu su?
Yok. Yani kafama tutacağım şimdi. Kafama tutmama az kaldı. Oğlum tersim oraya. Doğru çekemiyorum gibi oluyor.
Çekiyor ama iki tarafı da, biliyor musun?
Sanki iki taraflı yapmışlar.
Ben onu deniyorum, çekiyor. Gölgem gelmiyor değil mi? Benim nerede?
Yok.
İyi, senin yanında gezeyim ben devamlı. Senin gözün gibi olayım ben.
Evet.
Damda halı serik olsa ne güzel olacak.
Ay is olmasa sobaların isi geliyor.
Evet, yazın.
Ben önce damı yıkadım. İsler falan gitsin diye.
Böyle de çekebilirsin. Alttan çekiyorum ya.
Aynen.
Şimdi onu ne yapalım? Katlayarak gelelim bence.
Bir katlayıp ikinci suyunu dökelim.
Bizimki eski, onun için renk falan çıkıyor.
Şu çok eski de gene de iyi yani bir halı.
İdare ediyoruz işte.
Naylon değil bu.
Oğluşum su içmek istiyor.
Bak dereden su içiyor.
Aa, kovaya koysan içer daha, biliyor musun?
Dereden su içiyor oğlum.
Kovan çok güzel bu arada. Ay şunu getirsene, çok çok hoşuma gitti. Bunu da böyle sobanın üstüne koyalım. Su ısınsın. Oğlum çok seviyor biliyor musun öyle su içmeyi.
Çok seviyor. Gel oğlum gel. Güzel. Şimdi köpüklü suyla bir daha yapak, bir durulayak ondan sonra. İki su yeter. Zaten biz valla güneşi gördük mü yıkıyoruz.
Yeter. Çünkü
Ne yapabiliriz?
bir de yedekli kullanmak zorundayız biz.
Yedekleri de var. Hemen ikinci suyunu yapayım.
İstersen ben yapayım mı ikinciyi?
İkinciyi biraz Nuran yardım eder o arada.
Sen suyu dök o zaman, ben şey yapacağım. Fırçalayacağım.
Köpüklerini vereyim, fırçalarsın sen.
Evet. Buna da yap. Çamaşırımızı da sereceğiz daha.
Vallahi çok güzel oldu. Tek suyla bile güzel oldu aslında. Ah. Ay daha ne olsun. Pazar gezmesi.
<laughs> Evet, bizim pazar gezmemiz.
Heh. Bunlar artık durusu doldururum.
Güzel vallahi.
Bak hep kediler pınçık pınçık yapıyor tırnaklarıyla.
Yapar onlar. Şu su dolması çok hoşuma gidiyor benim kovaya. Ay ay korktum ben de.
Ödüm patladı ya. Ne yaptılar anlamıyorum. Şimdi biraz yan yapayım ki su birikmesin oraya. Su akmaya başladı boşa.
Evet. Hemen geliyorum.
Bunlar dolsun, durulayacağız artık fırçalayıp.
Evet.
İkinci suyu Nuran fırçalar şimdi, o çok bana güvenmez. O şimdiki iyice fırçalar arada.
Oğlum bundan su içsin valla.
Gel oğlum gel.
Ben hemen onu kaldırdım.
Nurhan fırçaladı.
Duruladım.
Onu ikimiz birlikte, o uzun ya.
O aradan kalksın dedim. Çünkü kafamıza güneş geçecek sanki, değil mi?
Oh, bol bol sularla. Bayağı duruladık, çok fazla da. Su gitmez.
Bence oldu oldu. Aslında çok uzun bir kesinti yapmadık. 10 dakika oldu aslında halıya başlayalı. Yani hadi 15 dakika oldu diyelim.
Gerçekten hiç kesinti yapmadık. Sadece şuna 2-3 dakika birlikte yaptık onu. Düşün.
Hızlı bir tur atıyoruz.
Şunu da en son. Bu tüysüz halılardan ya. Onlar tüylü, şu daha tüylü. Maşallah. Yaparsan yapılıyor, yapmazsan.
Çiçekler de kurumuş.
Çiçekler yaş gibi gözüküyor ama
Yok, kurumuş valla.
suları şey olmuş. Şeylerim limon, zeytinlerim kurumasın ya. Vallahi o kadar sıcak, inanmazsınız.
Yapma öyle işte ya. Saçını çok ıslatıyorsun. Bu kış yani. Eve inersek soğuk.
Ev soğuk da ben dışarı gideceğim.
Ha, senin işin var değil mi bir de?
Benim işlerim var. Bir pazara belki uğrarım. Belki uğramam, bakacağım ona. Eksik var. Eksik bitmiyor. Biter mi diyeceksiniz. Heh. Bu da tamam.
Onu da oraya dayattır şimdilik. Suyu.
Bunlar artık süzülecek.
Evet.
Bunu da
Onu kaldırırım ben. Sen şimdi tek başına şey yapma.
şunu bir kapatayım, onu da
Oradaki çiçekler falan nasıl?
bunlara birazcık şey yaptım.
Ha, yapmış mıydın?
Yaptım. Bunlar artık süzülecek. Süzülmeden şunu örteyim ben.
Tamam.
Bunu da bunun üstüne şöyle dikelim.
Bacaya olmasın mı? Bence konuşamadım pardon. Bence şöyle yatay yapardın, baca devrilme ihtimali var.
Dur bir dakika.
Suyu süzülsün, açalım.
Dur böyle böyle.
Aynen, evet.
Heh, buradan süzülsün şöyle. Heh.
Çok iyi oldu vallahi.
Şöyle bunu da şöyle bir döküvereyim Nurhan.
Nereden dökeceğim?
Şuradan dökeyim. Köpükle birlikte şuranın şöyle suyu gitsin.
Kendim gözüktüm ama ben dur. Olmadı.
Vallahi bizden de böyle. Bugün de temizlik. Daha iş bitti mi diyeceksiniz. Ev, bütün ev işi duruyor. Yemek işi duruyor. <laughs> Buradan şimdi hızlı ineriz, çamaşırları da sereriz. Sereyim mi Nurhan? Şuradan birini falan sereyim.
Evet ya, polar ya, onlar çabuk kurur.
Bunları en önce sermemiz gerekiyordu.
Aynen. Limonumuzu görmek istiyorum. Ya bundan limonata yapıp içelim mi?
Vallahi içim yanıyor. Çok güzel olur.
Bak bir de burada. Oraya da serebilirsin. Önüne. Evet. Uzağa gitmene gerek yok. Aa, Vita geldi.
Oğlum.
Oğlum geldi neyse ki.
Oğlum gel yanımızda dur.
Bak aslında kimse olmasa biraz durur ama.
Ya bunu oğlan korkutuyor. Hiç çıkamıyor ya.
Kimse olmasa durabilir şu anda. Korkma oğlum.
Nurhan küçük minderler.
Hepsini annem yakmıyor. Aa, içinden şey fırladı bak. Onları annem yakıyor şeyde, sobaya tuğlasını tutuyor.
Tuğlayı tutuverirmiş bizim haberimiz yokken.
Evet. İçinden bak.
Anne bunu niye yaktın dedin mi? Bak bunu da. Ben yakmadım diyor.
Evet, yakıyor.
Tommy nasıl duvara fırlıyor. Vallahi bizden de bu kadar. Daha devam ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep bizimle kalın.
Bizim iş bitmez.
Bizim iş biterse 3 saat 4 saat çekmemiz gerek.
Evet.